Şanlıurfa Motofest'ten hepinize en derin selam ve sevgiler. Evet, Türkiye'yi motorcu anlamında buluşturan yer bugün Şanlıurfa 13, 14, 15'i tarihleri arasında burada motor festivali yapılacak. Gördüğünüz gibi her çeşit, her marka, her türden motor görebilirsiniz burada. Gayet güzel bir organizasyon olmuş. Bu konuda yapanları da tebrik ediyorum. Ufak tefek aksaklıklar olsa da güzel. Oldukça yeşil bir alandayız. Şanlıurfa bugün gerçekten anormal derecede bir sıcak havayla bizi karşıladı. Umarım inşallah akşama doğru hava biraz serinler. Biz de ferahlarız. Evet, buradan bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Her çeşit, her yerden, Türkiye'nin hemen hemen her tarafından motor tutkunları burada buluştular. Şöyle göstereyim. Honda Goldwing, Chopper'lar, Harley Davidson Chopper. Evet. Dediğim gibi her türden, her marka motoru burada görme imkanına şu an sahipsiniz. Biz de otağımızı şuraya kurduk. Evet. Benim makina, Serkan kardeşimiz yer ve otağımız. Güzel ağaçlık bir yere kurduk. İnşallah bu gece burada bütün yorgunluğumuzu atmış oluruz. Serkancığım, nasıl konfor?
Abi 10 numara süper.
5 yıldız konforunda bir çadır yani.
Aynen 5 yıldız.
Evet.
Hava güzel, ortam güzel, mekan güzel, süper 10 numara.
Her şey güzel. Ondan öte arkadaşlar güzel.
Aynen.
Yani.
Arkadaşlar çok güzel.
Evet. Yine
Yerimiz iyi. Dur bakayım. 2 gün buradayız. Nasıl geçecek bakacağız inşallah. İnşallah güzel geçecek yani.
her türden, her yerden motor var.
Her yerden, Türkiye'nin her yerinden.
Çok enteresan değil mi?
Bak şurada bir motor var Hacı abi. 61 model.
Evet, onu bir görüntüleyeyim ben.
Onu bir görüntüle abi.
Evet.
61 model.
Şimdi sizlere 1961 model, plakası da o günün orijinal plakası, 61 model bir BMW motosiklet göstereceğim. Orijinal şekilde duruyor.
Çocukluğumda gördüğüm motorlardan. Tabii ben 61'li değilim, daha küçüğüm. Ama o dönemde bu motorlar çok az sayıda da olsa görünüyordu. Dediğim gibi herkes burada motosiklet tutkunu olarak bunu bahane ederek burada güzel bir vakit geçirme amacıyla bir araya geldi. Bizim kamp alanımız da burası. Kamp alanımızda yine İskenderun'dan gelen kardeşimiz var. Gemici bir arkadaşımız. Benim fakirhane burası. Serkan'ınki de burası. Evet. Ve makinalarımız, canavarlarımız bizi sağ salim buraya kadar getirdi. Evet, Şanlıurfa'dan Motor Festivali'nden hepinize saygı ve hürmetler sunuyorum. Zaman buldukça değişik aktiviteleri sizinle paylaşacağım. Allah'a emanet olun.